Yani bence ben Mehmet Ali Bey'in genel değerlendirmesine katılıyorum Hande Hanım.
Muhalefetin çok adayı var değil mi?
Kazanacak aday Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kemal Kılıçdaroğlu sosyal demokratlardan, muhafazakarlardan, Türk milliyetçilerinden, Kürtlerden, sol sosyalistlerden oy alır. Ve Kemal Kılıçdaroğlu,
Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi anayasa değişikliğine oy verecek mi Mehmet Ali Bey?
yani
Peki Necdet Saraç'la devam edelim.
evet şimdi bakın HDP meselesindeki şey de net.
Şu HDP ile ilgili yorumlarınızı merak ediyorum ben çünkü kendi adayını çıkarması seçimlere nasıl yansır?
Bakın burada Mehmet Ali Bey önemli bir şey söyledi. Ben de bu tezi uzun süredir savunuyorum ve önemsiyorum. Bu seçimde Cumhurbaşkanı adayı birinci turda seçilmeli. Herkesin kendi partisiyle milletvekili seçime gireceği belli. Türkiye'de 3 tane blok seçime giriyor. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Emek ve Özgürlük Bloku ayrı ayrı seçime giriyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi birinci turda bitmelidir ve iki aday üzerinden yarışmalıdır. Burada HDP'nin bir belirleyiciliği vardır. Altılı Masa bu noktada siyasi cesaretini arttırmalıdır. HDP'den oy alamayan bir ittifak Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamaz. 2019'da yerel seçimleri de gördük büyük şehirlerde. Ankara'da da, İstanbul'da da, Adana'da da, Mersin'de de, hatta Antalya'da da HDP oylarının belirleyici olduğunu gördük. Bu noktada HDP'nin kendi adayıyla çıkacağı iddiası hem Pervin Buldan hem Selahattin Demirtaş tarafından anlaşılır bir şeydir. Yani siz sonuçta bir toplumsal gücü yok sayarak hareket edemezsiniz. HDP gibi işte daha önceki gün hazine yardımı kesildi. Onun da HDP'nin kapatılma tartışmaları var.
Bloke edildi hesapları.
Şimdi bloke edildi. Yani şimdi HDP'nin kapatılmasında yarının Türkiye'sini kuracağı iddiasındaki altılı masanın daha cesur davranması lazım. Yani o anlamıyla da Türkiye'nin şu anda fiili 3. partisidir HDP. Yani Türk mecliste grubu olan partiler içinde 3. partidir. Yani 6 milyon oy alması falan filandan bağımsız olarak söylüyorum. 3. partidir. Ya da niyet okumalarla ya da niyeti söylemeyle ilgili bir şey değildir. 2014'te ve 2019'da atılan bütün kayyumlarda HDP yeniden kazanmıştır. Bugün seçim olsun Diyarbakır'da yine HDP belediye başkanlığını kazanır. Yani bu niyet okumayla ilgili bir iş değil. Seçmen şuraya gider buraya gider meselesi de değil. HDP seçmeni gerçekten Türkiye'nin en politize olmuş seçmenidir. Şimdi siz siyaseti şöyle yapamazsınız ki. Yani yarının Türkiye'si iddiasındasınız, yarının Türkiye'sini kuracağım diyorsunuz. Ama HDP ile yan yana gelmemeye özel önem gösteriyorsunuz. Olmaz. Hazine yardımındaki bloka edilmesinin Türkiye'nin saygın birçok hukukçusu ne dedi? Bu hukukun çiğnenmesidir dedi. Onun da görüşme var. Anayasa Mahkemesi'nde yani bir siyasi parti mesela ortak 6 siyasi parti Ekrem İmamoğlu ile ilgili çok doğru bir tavır aldılar. Yani ama bu ülkede eğer sarı öküz verilmeyecekse ki çok verildi. İmamoğlu ile ilgili söylenen altılı masanın doğru bir şey. Aynı şeyi Türkiye'de demokrasiyi, Türkiye'de hukuku işletecek ve yarın Türkiye'sini kuracak altılı masa HDP meselesinde daha net olmalıdır. Demirtaş haklı olarak bugün bir açıklama yapmış. Diyor ki Bu sürecin vebali muhalefette, sorumluluk da muhalefette, çözüm de muhalefette. Yani siz şimdi bir şeyi yok sayarak hareket ederseniz kaybedersiniz. Yani bu nedenle de altılı masa umuyorum bu HDP'yi görmemezlikten gelme tavrını değiştirir.
Ben bunu söyledim zaten. Onu söyledim, ben de onu söyledim. Pazarlık gücünü.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olduğu bir ortamda HDP'nin sürece dahil edilmesi seçimi birinci turda bitirir.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu da Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yapar.
<laughs> Tabii gülünecek bir şey.
Evet. Ali Bey'in sorduğu soruyu da söyleyeyim.
Yani olabilir bu temennileri, bu beklentileri elbette ki arkadaşlarımızın normal karşılarız.
Bir saniye. Geleceğim size. Mehmet Ali Bey duyamadım.
Ali Bey bir şey soruyor. Cumhuriyet Halk Partisi anayasa değişikliğine ne diyecek diyor. Anayasa değişikliğiyle ilgili hükümetin getirmiş olduğu taslakta bir iki tane itiraz ettikleri cümlede düzeltme yaparlarsa altılı
İki madde zaten.
Hayır, orada laikliği ekleyecekler.
masanın
Biliyorum, evet. Evet.
metinin üzerinde gerekli düzenleme yapılırsa blok olarak altılı masa oy verecek. Onu öncelikle söyleyeyim.
Son toplantıda bunu açıkladılar.
Necdet Bey'in söylediği ifade,
Peki. Restitusyona
Evet.
Necdet Bey'in söylediği ifade son derece doğru.
Hı hı.
Yani burada HDP'nin Türkiye'de demokrasiye gerçekten inanılıyorsa, yani siz Sayın Ekrem İmamoğlu konusunda bir hassasiyet gösteriyorsanız ve o seçmen kitlesinin de oyunu önemsiyorsanız doğal olarak HDP'ye karşı olan meselede de tavrınızı ortaya koymanız gerekir.
Evet.
Bu HDP'yi
Peki.
Evet.
sevmek ya da karşı olmakla ilgili bir
Anladım.
Aynen.
konu değil.
Tamam. Şimdi ben aslında Necdet Bey'in Kemal Bey hakkındaki değerlendirmelerine Mehmet Ali Bey'in de katılıyorum.
Resul Bey.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının kesin olarak Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum. Altılı Masa bunu kabul eder mi etmez mi? Onun için ben henüz erken diyorum. Fakat yine Necdet Bey'in bir önemli tespiti var. HDP'nin desteklemediği Millet İttifakı'nın adayı seçim kazanamaz. Şimdi HDP'de Kemal Bey'e sıcak baktığını çok iyi biliyoruz. Göstermelik bir aday ile yine oylarını Kemal Bey'e verebilir.
Sembol aday değil.
Ancak şuna kesinlikle katılmıyorum. Kemal Bey muhafazakar kesimden de oy alır diyor Necdet Bey. Muhafazakar kesimi bırakınız.
Saadet Partisi
Bence de alır yani onu söyleyeyim.
Şimdi
Kesinlikle alır.
Saadet Partisi ikiye yarılmış, bölünmüş.
bakınız, Şimdi altılı Masa'nın diğer dört siyasi partisi, Demokrat Parti'nin tabanı, Gelecek Partisi'nin tabanı, Deva Partisi'nin tabanı, Saadet Partisi'nin tabanının oyları tamamıyla Kemal Bey'e gitmez.
hiç fark etmez. Oranı konuşmuyorum.
Hepiniz biliyorsunuz ki siyasette bazen 2 kere 2 4 etmiyor. Bazen 3 ediyor, bazen 5 ediyor. Ama Kemal Bey bu söylenen, bırakın AK Parti tabanından oy almayı, altılı masanın tabanından da tamamının oyunu verenler çıkabilir. Ama tamamının oyunu alması mümkün değildir. Ve HDP doğrudur, seçmeni en stratejik oy kullanan seçmendir.
HDP ayrıca affedersin Mehmet Ali Bey, HDP ayrıca PKK terör örgütünün siyasi uzantısıdır.
Sayın Cumhurbaşkanı da bir önceki seçimde, Sayın Cumhurbaşkanı da bir önceki seçimde MHP'den oy alamamıştır belli bir oranda.
HDP'yi tutan el yanar. Dolayısıyla HDP ile işbirliğini hissettiği anda bu millet CHP adayını, Altılı Masa adayını sandığa da gömer. Dolayısıyla 13.
Resul Bey, Türkiye sosyolojisi değişti.
Cumhurbaşkanlığı 13.
Onu görmeniz lazım.
Cumhurbaşkanı'nı millet görecek.
O yüzden statükocusunuz.
Mehmet Ali Bey güzel bir atasözü söyledi. Yaşayıp görelim. Evet.
Yaşa ki göresin dedi.
Biz benzerlerini yaşadık gördük. Bunu da yaşayıp göreceğiz.
Peki.
Mayıs'ın 14'ünden sonra burada konuşacağız yine
Vallahi
Peki.
bunları.
AKP seçmeninin Suriye, Mısır,
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Bize sıra yok mu?
Birleşik Arap Emirlikleri ilgili reflekslerini görünce hiç tartışılacak bir şey görmüyorum aslında.
Hande Hanım, bizim bir şeyimiz yok mu? Bitti mi Hande Hanım?
Peki.
Çok kısa.
AK Parti.